İndirim Baharı kanalından ben Bahar. Herkese selamlar. Bu perşembe A101'de hangi ürünler var? 13 Mart'tan geçerli resmi kataloğu inceleyelim. İlk olarak Kütahya'nın porselen yemek tabağıyla başlıyoruz. 20 santim çapında renkleri var arkadaşlar. Su yeşili, krem ve gri olmak üzere adet fiyatı 69,5 lira. Yine Kütahya'dan servis tabağı 27 santim 89,5 lira. Taçtan Bella döküm basık tencere, yanmaz yapışmaz iç yüzeye sahip, leke tutmayan dış yüzeyi var. Isıya dayanıklı bir kapağı var arkadaşlar. Fırında kullanıma da uygundur. Fiyatı 690 lira. Yine bir döküm tava geliyor. Aynı özelliklere sahip. Fiyatı 490 lira, 26 santim. Bu sefer dökümün derin tenceresi geliyor. 690 lira, 4 litre, 24 santim. Kahvaltılık seti 7 parça, 6 tane arkadaşlar küçük saklama kabı var. Bir tane de büyük bir saklama kabı var. 89 lira. Desenli baharatlık 22,5 lira. Tuz, pul biber, karabiber ve kekik. Kulplu cam yağlık seti 3 parça, 2 adet yağlığı var arkadaşlar, 720 milim. 1 adet de ahşap altlığı var, 115 lira. Ayaklı cam sunum kasesi 125 lira. Renkli cam pipet 6+1 ürün arkadaşlar. 6 tanesi cam pipet, bir tane de temizleme fırçası var. Fiyatı 35 lira. Berjer takımı geliyor. Çok şirin bir takım, 2999 lira. Gürgen iskelet yapısı var. Set içeriği 2 berjer, 1 puf, Belsof kumaşa sahip, kurulum müşteriye aittir. Tava rafı kullanışlı bir ürün 155 liraya geliyor. Tabaklık ise 155 lira, aynı fiyat. Saklama kabı arkadaşlar 3 adeti 89,5 lira. Kare tepsiler ise 69,5 lira. Solingen'den meyve bıçağı tane fiyatı 35 lira. Saklama kabı arkadaşlar 4 parça 79,5 lira. Plastik karma ürünler ise 49,5 lira. Bölmeli ve sosluklu beslenme kabı 69,5 lira. Figürlü mataralar 149 lira. Kanatlı kurutmalık arkadaşlar 300 lira. Kurutmalığın fiyatı oldukça iyi. Borosilikat çay bardağı 4 parça 129 lira. 2 adet kuplu çay bardağı var. 2 adet de bambu altlığı var. Yaz geliyor arkadaşlar. Kamp sandalyeleri de yavaş yavaş çıkmaya başladı. Lüks katlanabilir plaj piknik sandalyesi 449 liraya geliyor. Yine bir piknik sandalyesi 299 lira. Yine katlanabilir farklı modelde bir kamp sandalyesi 289 lira.
Desenli bir kamp sandalyesi ise 329 lira. Bir de katlanabilir kamp taburesi var. Onun fiyatı da 99,5 lira. Borosilikat French Press üçü bir arada arkadaşlar. 600 milim demlik ölçü kabı 129 lira. Nehir'den standlı baharatlık seti cam hazneli paslanmaz çelik gövdeli çelik standı içerisinde 699 lira. Piranha'dan Powerbank 449 lira. Yine aynı Piranha'dan kulaklık arkadaşlar 349 lira, 2 yıl garantili, kablosuz bağlantı, müzik ve telefon, ekstra bas. Piranha'dan Bluetooth hoparlörü 349 lira. Bluetooth bağlantısı var, LED ışığı var, 2 yıl garantili. Ütü masası 549 lira. Lav'dan Tokyo saklama kabı 2600 cc 149 lira. 1500 cc'si 109 lira. 880 cc'si 89 lira. 600 cc'si ise 55 lira. Paşabahçe'den ayaklı servis tabağı 32 santim 339 lira. Paşabahçe'den yine kayık tabak ikili 79 lira. Su bardağı altılı 120 lira. Borosilikat renkli kuplu bardak üçlü 99,5 lira. Boy boy valiz çeşitleri var arkadaşlar. Orta boy, büyük boy ve kabin boyu. Orta boy valiz 759 lira, büyük boyu 879 lira, kabin boyu ise 689 lira. Erkek kemer 69,5 lira, erkek el çantası 149 lira, makyaj çantası ise 299 lira. Bakım ürünlerine geçiyoruz. Vakumlu siyah nokta temizleme cihazı 299 lira. Burun çevresi için özel 4 farklı başlığı mevcut. Vakum kuvveti ile gözeneklerdeki siyah noktaları gideriyor, gözenekleri açıyor ve cildi nemlendiriyor. Kırışıklıklar için, lekeler için buz silindiri geliyor. Selülitlerin, sivilcelerin, göz altındaki koyu halkaların, şişliklerin giderilmesi ve azaltılması için tasarlanmış bir ürün. Fiyatı 149 lira. LED ışıklı cımbız 79,5 lira. LED ışıkları uzun süre yanabiliyor. Sağlam ve güçlü bir ürün. Kaşları ağrısız ve güvenli bir şekilde şekillendirebilirsiniz. Saç düzleştiricisi Pierre Cardin'den 499 lira. Pierre Cardin'den hava üflemeli saç şekillendirici ise 799 lira. Gizli damacanalı ve 3 musluklu su sebili 6999 lira. Paslanmaz çelik bir ürün. Sıcak ve soğuk su güç anahtarı var. Saklama dolabı var. Güç koruma sigortası var. 2 yıl garantili. Beyaz eşyalara geçiyoruz arkadaşlar. Sekten çamaşır makinesi 13.499 lira. Bulaşık makinesi ise 12.799 lira. Buzdolabı ise 21.999 lira. Elektrikli moped bekleyenler 3 tekerlekli 49.990 lira. Scooter ise 64.990 lira. Toshiba'dan 65 inç 4K 24.999 lira. Toshiba'dan 43 inç 10.999 lira.
Hilevel'den 58 inç 15.999 lira. Fobem'den 43 inç 7.999 lira. Phantom'dan dikey süpürge 1 litre toz haznesi ve kapasitesi var. Torbasız ve pratik bir kullanım. Kenar köşe aksesuarları var. 3 yıl garantili 1699 lira. Akel'den katmer ve gözleme sacı 1100 lira. Kiwi'den çubuk el blenderı 399 lira. Homet'ten el mikseri 799 lira. Yüz sağılması ise 499 lira. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Takipte kalmak için zil bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.